Merhabalar. Bakalım bugün neyi duymamız, neyi bilmemiz, neyin farkına varmamız gerekiyor? Aynı zamanda şöyle de bir durum söz konusu. Bunu ne zaman izlerseniz o andan itibaren geçerli olması niyetiyle şu kartımı sizin için çekiyorum. Anda şifa olması niyetiyle. Evet. Muhtemelen içinde bulunduğunuz durumla ilgili, ilişkinizle ilgili olarak öfkeli bir hal içerisinde olabilirsiniz. Bu öfkenizi bir kontrol altına almanız gerekiyor ve nedenini bulmanız gerekiyor. Öfkeyle hareket ettiğiniz takdirde buradaki kartın da bize verdiği çıkmaz sokak içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. İşin içinden çıkılmaz bir hal içerisinde görebilirsiniz. Dolayısıyla eğer ki öfkenizi kontrol altına alırsanız bu çıkmaz yoldan kurtulabilirsiniz ve hem kendinizi affetmeniz gerekiyor hem de aklınızdaki kişiyi de affetmeniz gerekiyor. Çünkü burada bağışlanmanın gücüyle ya da bağışlamanın gücünü verdi. Biraz da bu konuyla ilgili çok fazla kafanızda kurup kurcalamak yerine, bunun sonrasında içinden çıkılmaz bir hal almak yerine hem kendinizi hem aklınızdaki kişiyi affettiğiniz takdirde buradaki çemberin de dışına çıkmış oluyorsunuz. Biraz daha olayları yüzeysel değil, daha derinine inmeniz gerekiyor ve biraz daha farklı bir bakış açısından bakmanız gerekiyor. Belki bu süreç sizin gördüğünüz ya da yorumladığınız şekilde olmayabilir. O zaman ilişkiniz de şifalanabilir. Şifa olsun aşkla.